Programlar devam etti, öğlene kadar olan programlar. Öğlen saatlerinde dernek bize küçük yemek fişleri vermişti. O fişlerle işaret edilen bir lokantada yemek yiyorduk. Sivas'ı bilenler işte Madımak Oteli'nin fiziki yerini birçoğunuz biliyorsunuz. Gittiniz, gördünüz ya da tahmin edersiniz. Vilayete 150 metre mesafede bir ara sokakta, bir ana caddenin üzerindeki bir ara sokak, Madımak Oteli ile ana cadde arasında da bir apartman var. Otel 4 katlı, 5 katlı. Girişi resepsiyon bölümü. 5-6 basamakla çıkılan asma kat var, orası kahvaltı salonu. Sonra soldan sağa koridorlar. Karşılıklı otel, odalar dizilmiş karşılıklı. Ve her katta da arkaya doğru bir tali koridor var. Camiden çıkan insanların lokantanın önünden geçerken telaşları, kalabalıkları dikkatimizi çekti. Lokantacı bize uyardı. Aldırış etmeyin onlara, bakmayın, bir şey söylemeyin dedi. O tanıyor tabii kim olduklarını, ne amaçlı olduklarını. Onlar gittiler vilayete. Biz yemeklerimizi yarım bıraktık, otelimize döndük. Telaşla ne olup bittiğini bakıyoruz, arıyoruz. Kültür merkezini aradık. Doğrudan oraya gitmişler. Önce valiliğin önünde toplanmışlar, çoğalmışlar. Oraya gitmişler. Oradaki anıtı, demin bahsettiğim heykeli kırmaya çalışıyorlar. Kitap standlarını dağıtmışlar. Kimi arkadaşlarımızın gözlerini, kafalarını kırmışlar kanlar içerisinde. Ama içeride konser olduğu için Arif Sağ konseri tıklım tıklım çoluk çocuk dolu. Kadınlar, kızlar, çocuklar, gençler, yaşlılar Arif Sağ dinlemeye gelmişler. 7, 8, 10, 15, 20 tane de genç var deyiniz ki. O kitap standlarının başında görevli olan çocuklar. Onlar gelen saldırıyı püskürtmeye çalışıyorlar. İçeride büyük bir korku var. Onlardan gelen taşları bunlar alıp onlara atıyorlar. Tam bir harp hali, polis araya giriyor. Araya giriyor. Saldırganları uzaklaştırıyor. Saldırganlar oradan vilayetin önüne tekrar geliyorlar. 10-15 dakikalık bir yürüyüş yolu. O fırsattan yararlanarak kültür merkezindeki o büyük kalabalık otobüslere biniyor ya da yaya olarak orayı boşaltıyorlar. Hedef değiller artık. Katiller Aziz Nesin'i arıyor. Ya da başka bir şey arıyorlar. Burası Madımak Oteli'nde olduğu anlaşıldı. Buraya toplandılar. Otelin önüne toplandılar. Emniyet kayıtlarına göre 15 bin kişiler. Saatler ilerliyor. Saatler ilerledikçe sayıları artıyor. Koro halinde coşkun bir biçimde sloganlar atıyorlar.
Hiç unutmadığımız sloganlar. Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacak. Laiklik gidecek, şeriat gelecek. Muhammed'in ordusu, laiklerin korkusu. Onun için daha 2 gün önce dedi ya Tayyip Bey, artık laiklik tartışması bitmiştir diye. İlan etti. Varsın anayasada olsun. Bu da parantez içinde bir cümle kabul edin bunu. Şerefsiz vali, şeytan Aziz gibi sloganlar. Yani doğrudan Alevilere ilişkin, doğrudan Pir Sultan'a ilişkin, Alevi değerlerine ilişkin herhangi bir slogan yok. Doğrudan Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kalbine. Temel hedef orası. Bir taş geldi, bir taş büyük camı parçaladı. Artık girişteki resepsiyon bölümünde kalamaz olduk. Bir taş daha, bir taş daha. Etraflarında polis var ama Sivas'ta karakollarda, hatta ilçelerde ne kadar polis varsa hepsi toplanmış gelmiş. Ama o azgın kalabalığın etrafını çok zayıf, ince bir el ele tutuşarak bir zincir oluşturmuşlar. Onun içerisinde muhafaza ediyorlar. Ne müdahale ediyorlar, ne korkutuyorlar, ne sis bombası atıyorlar, ne ses bombası atıyorlar, ne havaya ateş atıyorlar, ne de coplarıyla vuruyorlar. Sadece tutuyorlar. Hatta sevgi gösteriyorlar hatta. O zayıf zincirin altından birileri kaçıyor, fuayeye geliyor, girişe geliyor, gidip onu tutup geri dışarı atıyorlar. O kalabalıkta Murtaza Demir arkadaş, derneğimizin o günkü başkanı, kalabalığı yararak, yan bir kapıdan çıkarak valiye gitti. Ona durumu anlattı. Geri aynı kalabalığın içerisinden geri otele geldi. Bizi buradan tahliye edecekler dedi. Biz bekledik tahliyeyi. Uzun boylu bir kişi geldi. Kendisini tanıttı. Kültür Müdürlüğü Müdür Yardımcısı. Müdür Yardımcısı. Kültür Müdürü kimdi? Mehmet Talay. Mehmet Talay yani komite üyesi. Sivas'taki etkinlikleri düzenleme komitesinin üyesinin yardımcısı geldi. Hep dedi ki hani otobüs? Otobüs yarıldı santral. Oradan Aziz Nesin Erdal İnönü'yü buldu, onunla konuşuyor. Erdal Bey, Erdal Bey dedi. Bakın ahizeyi kaldırıyorum. Bu duyduğun ses kapımızın önünde birikmiş olanların slogan sesleri. Şu seslerde camların kırılma sesleri. Bizi kurtarın. Hiç merak etmeyin, sizi kurtaracağız. Herkesin söylediği hiç merak etmeyin, sizi kurtaracağız. Ne güzel değil mi? Sizi kurtaracağız. Yanımızda iki polis var. Aziz Nesin'in koruma polisleri. Biri Mehmet Komiser. Birkaç gün önce konuştum onunla. Yad ettik birbirimizi.
Bir insandı. Polis değildi, bir insandı. İnsan gibi bir insandı. Bir de onun yanında uzun namlulu silahı olan bir silahlı polis var. Yakın zamana kadar onun adının Ramazan olduğunu sanıyordum. Mehmet Komiser düzeltti. Onun adını bilmiyorum ama dedi, Ramazan dedi, şoför olan korumaydı. O ikide bir kaçıp gidiyor, kaçıp gidiyor. Mehmet Komiser çağırıyor, geri geliyor. Bir daha gidiyor, bir daha çağırıyor. Asaf Koçak ve işte arkadaşlar dediler ki ya şunun elinden şu silahı kapalım da bu dürzü nasıl olsa bunu kullanmayacak. Karar verdiler silahı kapmaya. Ama o adam gitti ve bir daha da gelmedi. Mehmet Komiser'in elinde telsiz var. O telsizle biz bir kere kendi otelimizin içindeki ne olup bittiğini biliyoruz. Hoş daha üst katlardaki kızlarımızın, kadınlarımızın, yaşlılarımızın ne yaptıklarını da bilmiyoruz. Daha sonraki günlerde, aylarda, yıllarda şu aşağıya dizilmiş olan otel içindeki fotoğraflar var. O fotoğraflardan anladık ki ya da belgesellerden anladık ki kızlar birbirlerinin saçlarını örüyorlar. Can sıkıntısından. Ve Asaf onlara mızıka ile besteler çalıyor, Mozart'ı çalıyor. Doğukan Üner Emniyet Müdürü validen izin istedi. Vali Bey, güç kullanmak istiyorum, izin ver. Biz duyuyoruz. Mehmet Komiser de bizim onları duymamıza izin veriyor. Hayır dedi, güç kullanmayın. Ben Tugay'la görüştüm. Sivas'ı bilenler bilir. Temeltepe hemen 10-15 dakika mesafede. Oradan askerler gelecek. Kurtaracaklar sizi. Ha bak dedi, pencereden bakıyorum ben gördüm şimdi askerler geliyor. Biz heyecanlandık. Rıza, Olgun, başka arkadaşlar, kocaman sütunlar var. O sütunların arkasından böyle başlarını yere yatarak. Çünkü gördükleri her harekette vuruyorlar taşlarla. Bizim içeride hareketimiz, gölgemizi görmesinler. Daha sonra da video kayıtlarından gördük ki asker geldi, gerçekten geldi. Otelin kapısına 20 metre kadar yaklaştı. Komutan indi, askerleri indi. O kalabalık ikiye bölündü. Bir kısmı otele hücum etmeye devam ediyor. Öbür kısmı askerleri ablukaya aldılar. Tempo tuttular. Asker bizim asker, asker Bosna'ya diye slogan atıyorlar. Bu 7-8 dakika sürdü sürmedi. Antalyalı arkadaşlar, sevgili canlar, bir şey oldu, bir şey oldu. Bu adam askerleri aldı gitti ya. Aldı gitti. Askerleri aldı götürdü. Demek istedi ki buyurun, ne yaparsanız yapın. Bunları sizin insafınıza, sizin elinize bırakıyorum. Yaptığı buydu.
O komutana o emri kim verdi? Hangi irade askeri oradan çekti? Bugün olmuş hala bilen yok, bilmiyoruz.
Askerlerden biri buraya gelip gidiyor.
Büyük bir olasılıkla da bilemeyeceğiz. Bilemeyeceğiz. Yine bir dalgalanma oldu alanda. Burucu Yemek'in Kültür Merkezi'nin önündeki heykeli kırmışlar. Bunları vali ve belediye başkanı ve bilmem kim birlikte belediyenin garajına kaldırmaya karar vermişler. Çünkü orayı hedef almışlardı. Put adetmişlerdi. Put. Heykel yasak. Belediye garajından tekrar getirmişler, kalabalığın içerisine atmışlar ki bakın işte muradınıza erdiniz, artık o heykel yok, bırakın bu işi. Tam aksine alevlendi. Heykeli tırmalıyorlar, cırmalıyorlar. Halil İbrahim Düzbiçer, baş katillerden biri. Kaç ay sonra duruşmalarda bile gördük. Kedinin tırnakları gibi, kaplanın tırnakları gibi o neyle yapıldıysa heykel, onu cırmalamış, bütün parmaklarına kan oturmuştu. Büyük bir trans halindeler, böyle canavar hislerle hareket ediyorlar. Ve bir anons duyduk. Belediye hoparlörü hemen yakınımızda tekel binasının önünde, uzatıyorum kusura bakmayın. Bir kadın sesi geliyor. Sayın halkımıza duyurulur. Halkımıza duyurulur. Değerli Sivaslılar, heykel yerinden kaldırılmıştır. Hurra! Büyük bir sevinçle havalara zıplıyorlar. Saygıyla duyurulur. Büyük bir saygı havalanıyorlar. İki, etkinlikler iptal edilmiştir. Yaşa! Saygıyla duyuruluyor. Üç, şehrimize bu amaçla gelenler hemen de şehri terk edeceklerdi. Oo, güruh bir daha. Belediyenin yaptığı bu anons onları tatmin etmiyor, onları sakinleştirmiyor, sanki doping yapıyor.